Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün akşam oldu. İlk defa akşam tek başıma oynadım şeyde. Dışarıda. Şimdi bu babam böyle bir şey aldı. Duyduğuma göre bunu YouTube'da birisi açtı. Ve içinden oyuncak çıkıyormuş şunlardan bir tanesi. Şu, İnşallah şu çıkar ya. Bilmiyorum hangisinin çıkacağını ama yine de ki güzel bebekler çıksın istiyorum. Şimdi açacağız. Bantlamışlar bunu. Şey çıkmasın diye. Şimdi de kaçalım. Ay. Çok zor açılıyor. Oo, bakar mısınız?
Bakabilir miyim anneciğim? Gösterir misin arkadaşlara nasıl bir şeymiş? Bakayım. Elini çek bakalım bir neymiş o. Ben de merak ettim ne çıkacak içinden.
Oyuncak çıkıyormuş. YouTube'da gördüm. Çıkarsa çok sevineceğim.
Yardım edeyim mi? Şapka gibiymiş kapağı da.
Bakayım. Evet.
<laughs> Leğen gibi aynı. <laughs> Öykü.
Ay.
Mutfak leğenlerine benziyor aynı.
Korktum.
Kapağı da.
Bu içinde oyuncak mı var? İlk önce şunu açmaktan sonra.
Ay ben bile merak ettim. Ben de bunu açabilir miyim Öykü?
Hayır.
Sen mi açacaksın? Çok merak ettim ben de.
Elde telefon var, nasıl açacağım? Ben de bunu zor açılıyor bu.
Açarım ben. Ben tek elimle de açarım bir kere.
Zor açılıyor yani, vallahi açamaz.
Sanki onda çikolata var gibi hissediyorum. Bence çikolata çıkacak ondan. Sence?
Bence oyuncak çıkıyor.
Hadi bakalım.
Bir şey yok. İçinde.
Ay, çok heyecanlandım. Boş kağıt mı var yoksa içinde Öykü? Ben yardım edebilirim sana. Şöyle yaparız.
Aç göreyim.
Oo arkadaşlar gerçekten zor açılıyormuş.
Bu da o kadar zor açılıyor ki.
Artık bir dahaki bölümde görürsünüz içinde ne çıktığını, değil mi Öykü?
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.